Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey konuşacağım. 50. Biliyorsunuz şu an 30 aboneyiz. 50. abonede sizlere 7 günlük M468 çekiliş yapacağım. Şartlarım şudur. Hem YKM Spor'ta hem de Emre Bostancı Official'a abone olmayı unutmayın. Ve bu videonun altına katılıyorum. Oyun nickinizi yazmayı unutmayın. Ve şöyle bir şey açıklamak istiyorum. Şimdi burada nasıl? Ben de videolarına gelmek istiyorum. MVB Soul Chef ekler misin? Eklerim Arda. Bir de şimdi şurada yazmış ki kanka beni de videonu almak istersen ekle. Tamam. Emir, bu videoda kimse bilerekten ölmüyor ve herkes kendi şeyiyle oynuyor. Kanka arkadaşlarını yapma belli oluyor. Burada neyi belli oluyor yani, bakar mısınız? Şunun sesi. Bakın şimdi. Ya burada ben onun orada olduğunu bile vermiyorum. Emir, anladın mı kardeşim benim? Abim de olabilirsin, bilmiyorum. Ama siz arkadaşlar yine de çekilişi şuradan yapacağım. Şuraya hızlı çekiliş. Hızlı çekiliş. Buradan sizin gözünüzün önünde yapacağım arkadaşlar. Mesela buraya işte yazıyorum işte FDF, işte sonra enter, işte Emre. Sonra işte buraya Taha mesela. İşte sonra buraya Miraç. Miraç. Sonra ne? Emir. Emir. Çekilişin adı ne? 7 günlük M4. Yap. Çekiliş yapıyorum. Kim kazandı? Emir. Emir Yılmaz mesela alacak böyle. Arkadaşlar şimdilik burada videoyu kapatıyorum. Bay bay.